Selamun aleyküm. Ben Avukat Arzu Erkal. Hanımlar Eğitim Platformu hukuk derslerimizde birkaç ders boyunca sizlere icra ve iflas hukukunun temel esaslarını anlatmaya çalışacağım. Toplum içerisinde insanlar sürekli bir hukuki ilişki içerisindedir. Bu ilişkilerden en çok karşımıza çıkanlardan birisini de alacak borç ilişkisi oluşturur. Bu hukuki ilişkide esas olan tarafların üzerlerine düşen yükümlülükleri rızaen yerine getirmesidir. Ancak her zaman bu durum sağlanamamaktadır. İcra ve iflas hukuku, diğer bir deyişle takip hukuku, cebri icra hukuku, özel hukuktan doğan borç ilişkilerinde borçlunun borcunu ifa etmemesi nedeniyle alacaklının alacağını devlet organları eliyle tahsil edebilmesi için çeşitli yol ve kuralları düzenleyen hukuk dalıdır. İcra ve iflas hukukunda temel kural alacaklının alacaklarını bizzat tahsil edememesidir. Yani ihak-ı hak yasaktır. Borçlunun borcunu ifa etmemesi üzerine, alacaklının talebi üzerine cebri icra organları borçlunun mallarına el koyar, satışını gerçekleştirir ve elde edilen nakit üzerinden alacaklıya alacağını teslim eder. Bu temel noktalarla birlikte icra iflas hukukunun kimi özelliklerini sıralamamız gerekirse, cebri icra hukukunda yaptırımlar borçlunun mal varlığına yöneliktir. Yani borçlu borcunu ifa etmediği için özgürlüğü bağlayıcı cezaya çarptırılamaz. Diğer bir ifade ile kişi ile sorumluluk yasaktır. İcra iflas hukukunda da borçlar hukukundaki gibi alacaklı, borçlu ve borç kavramları kullanılmaktadır. Ancak maddi hukuktan daha geniş nitelikte kullanılmaktadır bu kavramlar. İcra iflas hukuku alacaklı ile borçlu arasında taraf tutmaz. Her iki tarafın da menfaatlerini dengelemeye çalışır. Alacaklının alacağı mutlaka para olmak zorunda değildir. Çocuk teslimi, kiracının tahliyesi gibi farklı alacaklar da takibin konusu olabilir. İcra iflas hukuku özel hukuktan doğan borç ilişkilerinde ortaya çıkan tahsil sorununu düzenler ve başlıca kanun icra ve iflas kanunudur. Oysa kamu alacakları için amme alacakların tahsil usulü hakkında kanun uygulanır. Borçlu cebri icra yoluyla takip edilirken temel olarak iki farklı yola başvurulabilir. Bunlardan bir tanesi cüzi icra, yani icra hukuku, diğeri de külli icra, iflas hukukudur. Cüzi icrada borçlunun bütün mal varlığına el konulmaz. Borcunu ödemeye yetecek kadar olan mal varlığı haczedilir, satılır ve alacaklıya alacağı ödenir. Borçlunun karşısında bütün alacaklıları bulunmaz. Bir veya birkaç alacaklı bulunur. Her alacaklı isterse bu yola başvurabilir. Artan para olursa borçluya iade edilir. Mal varlığı borcu ödemeye yetmezse aciz belgesi düzenlenir.
Külli icra yani iflas hukukunda ise borçlunun haczedilebilecek bütün mal varlığına el konulur ve varsa bütün alacaklıların alacakları ödenir. Borçlunun karşısında bütün alacaklıları birden bulunur. Bu takip yoluna bütün borçlar için değil, iflasa tabi olan borçlar için başvurulabilir. Kural olarak tacirler iflasa tabidirler. Şimdi de icra hukukundaki icra organlarına bakalım. Bunlar asıl ve yardımcı icra organları olmak üzere ikiye ayrılır. Asıl icra organları icra dairesi, icra mahkemesi, Yargıtay ilgili icra daireleridir. Yardımcı icra organları ise genel mahkemeler, cumhuriyet savcıları ve adliye müfettişleridir. Öncelikle icra dairesini inceleyelim. İcra hukukunda ilk elden görevli organdır. Bütün takip yollarından mutlaka başvurulacak organ icra daireleridir. Her Asliye Mahkemesi'nin yargı çevresinde yeteri kadar icra dairesi vardır. İcra müdürü, icra müdürü yardımcısı veya katibinin herhangi bir nedenle yokluğu halinde görev ve yetkileri Adli Yargı İlk Derece Adalet Komisyonu'nca görevlendirilecek yazı işleri müdürü veya zabıt katibince yerine getirilir. İcra dairesi, icra mahkemesi hakiminin daimi gözetimi ile denetimi altında ise de icra mahkemesine bağlı bir organ değildir. İcra dairesi bağımsız olup yaptığı her işlemin doğru olup olmadığı hususunda icra mahkemesinden görüş almak zorunda değildir. Adalet Bakanlığı icra dairelerini bir arada bulundurmaya, aynı icra mahkemesine bağlamaya yetkilidir. Ayrı bir icra dairesi teşkilatı kurulmamış olan yerlerde mahkeme yazı işleri müdürü, icra müdürünün görevini yerine getirir. İcra dairesi kendisine verilen görevi yaparken gerektiğinde zor kullanma yetkisine de sahiptir. Örneğin borçlunun kapısını çilingir getirmek suretiyle açabilir, borçlunun üzerini arayabilir, gerektiğinde kolluk güçleri de icra dairesine yardım etmek zorundadır. İcra ve iflas dairelerince yapılacak her türlü icra ve iflas iş ve işlemlerinde ulusal yargı ağı bilişim sistemi kullanılır. Her türlü veri, bilgi, karar kaydedilir ve saklanılır. Usulüne göre güvenli elektronik imza ile oluşturulan elektronik veriler senet hükmündedir. Güvenli elektronik imza, elle atılan imza ile aynı ispat gücüne haizdir. Elektronik ortamda yapılan işlemlerde süre gün sonunda yani gece yarısı on ikide biter. İcra dairesinin temel görevleri nelerdir? Alacaklının takip talebini almak, borçluya ödeme emri ve icra emri göndermek, borçlunun mallarını haczetmek, borçlunun mallarını satmak, şartlar oluşmuşsa sıra cetveli oluşturmak, parayı paylaştırmak, borç ödemeden aciz belgesi düzenlemek. Şimdi de icra dairesinin yükümlülüklerine bakalım.
Olumlu yükümlülükleri, birincisi dosya açmak. İcra dairesi her icra işi için dosya açar ve icra işi ile ilgili tüm tutanak ve belgeler bu dosyaya konulur. İkincisi tutanak düzenlemek. İcra daireleri kendilerine yöneltilen talepler ve yaptıkları işlemleri bir tutanakla belirler. Verilen kararları gerekçeli olarak tutanaklara yazılır. İcra tutanakları alenidir. Aksi ispat edilinceye kadar geçerlidir. Aksi her türlü delille ispat edilebilir. Bir hukuki işlem belgelendirdiği aksi ta-, belgelendirdiği takdirde aksi senetle ispat edilir ancak. Yapılan ödemeleri kabul etmek ve değerli eşyayı muhafaza etmek. Ödemelerin hiçbir kayıt ve şartı bağlı tutulmamış olması gerekir. Ödemeler Türk lirası ile yapılmış olmalıdır. İcra dairesi hesabına da kısmi ödeme yapılabilir. İcra ve iflas dairelerine yapılacak her türlü nakdi ödeme Adalet Bakanlığı tarafından uygun görülecek bankalarda İcra ve İflas Dairesi adına açılan hesaba yatırılır. Haciz sırasında borçlu veya üçüncü kişiler tarafından yapılan ödeme nedeniyle tahsil edilen paralar en geç tahsilatın yapıldığı günü takip eden ilk iş günü çalışma saati sonuna kadar banka hesabına yatırılmak üzere icra veya mahkeme kasalarında muhafaza edilir. İcra ve iflas dairelerince yapılması gereken her türlü nakdi ödeme ilgilisinin gösterdiği banka hesabına aktarılmak üzere icra müdürü tarafından resen bankaya verilecek talimat gereği yapılır. Talimat paranın icra ve iflas dairesi hesabına yatırılmasını takip eden en geç üç iş günü sonuna kadar verilir. İcra ve iflas daireleri aldıkları kıymetli evrak ve değerli şeyleri kasalarında, zorunlu hallerde ise kiralanacak banka kasalarında muhafaza ederler. İcra ve iflas daire, icra ve iflas dairelerinin bir diğer görevi de para ve değerli eşyaları tevdi etmektir. Diğer görevi verileri U Y E P ile kaydetmek ve saklamaktır. Şimdi de olumsuz yükümlülüklerine bakalım. Birincisi iş görme yasağı. İcra dairesi görevlilerinin kendilerinin eşi, nişanlısı, kan ve sıhri, alt ve üst soyunun, kan hısımlarının yasal temsilcisi veya vekil veya müstahdemi olduğu kişilerin işlerini göremezler. Bu kural icra memur ve müstahdemleri, yardımcılar ve zabıt katipleri için de geçerlidir. Ancak icra mahkemesi hakimleri bu yasağa tabi değildir. Onlar hukuk muhakemeleri kanunu uyarıncaki hakimin reddi sebepleri kapsamındadırlar. Aykırılık halinde şikayet yoluyla yedi gün içinde icra mahkemesine başvurulur. Yasaya tabi olan işlemler batıl değildir, iptale tabidir. yedi gün içinde şikayet edilmezse bu yasağa tabi işlemler geçerli hale gelir. İkincisi sözleşme yapma yasağı. İcra Mahkemesi hakimleri ile icra dairesinde çalışan görevliler takip edilmekte olan bir alacak hakkında kiminle olursa olsun sözleşme yapamazlar. Aksi takdirde yapılan sözleşme hükümsüzdür. Süresiz şikayet yoluyla butlanın tespiti istenebilir.
İcra ve İflas Dairesi görevlilerinin kusurlu hareketlerinden doğan tazminat davaları Adalet Bakanlığı'na karşı adli yargı mahkemelerinde, yani görevli mahkemeler değer ve tutara bakılmaksızın Asliye Hukuk Mahkemesi'dir. Yetkili mahkeme ise işlemin yapıldığı yer, zararın meydana geldiği yahut gelme ihtimali olduğu yer, zarar görenin yerleşim yeri veya davalı idarenin bulunduğu yer yani Ankara mahkemeleridir. Birinci dereceden devlet sorumludur. Ancak bu sorumluluk görev dolayısıyla ortaya çıkmaktadır. Devlet kusuru nedeniyle memura rücu hakkına sahiptir. Dava öğrenme tarihinden itibaren bir yıl ve her halükarda on yıl içinde açılmalıdır. İflas İdaresi ve Konkordata Komiseri ise kusurları ile meydana getirdikleri zararlardan şahsen ve birinci dereceden sorumludurlar. İcra dairesine tevdi veya bu dairece tahsil olunan veya muhafaza altına alınan paraların memur tarafından zimmete geçirilmesi halinde zimmete geçirilen miktar ceza takibatı sonucu beklenmeden ve bu konuda bir hükme gerek olmadan hazine tarafından icra veznesine yatırılır. Şimdi de icra mahkemelerine bakalım. Temel özellikleri: her Asliye Mahkemesi'nin yargı çevresinde yani her ilçede kurulur. Yoksa Asliye Hukuk Mahkemesi İcra Mahkemesi sıfatıyla görevi yapar, görevini yapar. Ayrı bir icra dairesi teşkilatı kurulmamış olan yerlerde Mahkeme Yazı İşleri Müdürü İcra Müdürü'nün görevini yerine getirir. İcra işlerinde görevli özel bir mahkemedir ve tek hakimlidir. Basit yargılama usulü uygulanır ve icra mahkemelerine arz edilen hususlar ivedi işlerden sayılır. Bu nedenle adli tatilde de çalışırlar. Sınırlı inceleme yetkisine sahiptir. Yani belgelere dayalı inceleme yapar, yemin deliline başvurulamaz. Tanık ise özel durumlarda istihkak davası veya ihalenin feshi talebindeki gibi durumlar olduğunda dinlenebilir. İcra ve iflas suçlarında ceza mahkemesi olarak görev görür. İcra dairelerine talimat veremez ama onu denetler. Kural olarak kararları maddi anlamda kesin hüküm teşkil etmez. Yani icra mahkemesine karara bağlanan bir husus daha sonra genel mahkemelerde dava konusu yapılabilir. Bu nedenle icra mahkemesi kararlarına karşı kural olarak yargılamanın iadesi yoluna başvurulamaz. Fakat bunun istisnası vardır. İstihkak davaları ile ihalenin feshine ilişkin kararları maddi anlamda kesin hüküm oluşturur. İstisna olarak yalnız bu kararlarına karşı yargılamanın yenilenmesi yoluna başvurulabilir. Peki icra mahkemesinin görevleri nelerdir? İcra ve iflas organlarının işlemlerine ilişkin şikayetleri inceler. Hacizde ve iflaslı sıra cetveline karşı şikayetleri inceler. Takibe yapılan itirazın kaldırılması taleplerini karara bağlar. Hacizde ve iflasta istihkak davalarına bakar. İstihkak davasına karşılık dava olarak açılan tasarrufun iptal davasına bakar.
Depo ve garajda veya yedi emin olarak haczedilen malın kendisine bırakılmış olduğu, üçüncü kişilerde saklanıp da hukuken artık muhafazasına gerek kalmayan malın icra dairesince ilgililere resen verilen uygun süre içinde geri alınmaması durumundan taşınır mal satışlarına ilişkin hükümler uyarınca satışına karar vermek ve bu konuda ortaya çıkan uyuşmazlıkları çözmek. İcra İflas Kanunu seksen dokuzuncu maddesine göre ihbarname düzenlendiğinde bunların gerçeğe aykırı bulun, gerçeğe aykırı olarak bunlara cevapta bulunan, beyanda bulunan üçüncü kişiler hakkında açılan tazminat davalarına bakar. Takibe başlandıktan sonra borçlu tarafından yapılan teminat karşılığında ihtiyati haczin kaldırılması talebini inceler. Adli yardım talepleri hakkında karar verir. İhalenin feshi taleplerini karara bağlar. Vergi dairesince yapılan taşınmaz satışlarında ihalenin feshi taleplerini karara bağlar. İlamsız icrada takibin iptali ve talikine karar verir. İlamlı icrada icranın geri bırakılmasına karar verir. Gecikmiş itirazları inceler. Kambiyo senetlerine mahsus haciz yolunda itirazları inceler. İflas idaresi üyelerini seçer. İcra iflas suçları hakkında ceza verir. İflas dışı tek, adi konkordato teklifini alır. Adi konkordata mühleti verir. Konkordata komiseri atar. Mal varlığının terki suretiyle konkordatoda konkordata tasfiye memurunun seçimine ilişkin kararları onaylar. Müflisin yeni mal edinmediğine ilişkin itirazları inceler. İpotek alacaklısı gayip ise veya alacağı almaktan kaçınıyorsa ipotek kaydının terkinine karar verir. Şimdi de icra mahkemesi kararlarına karşı kanun yollarına bakalım. Hukuk kararlarına karşı istinaf, tefhim veya tebliğden itibaren on gün içinde başvurulur. Karar düzeltme süresi de on gündür. Başvurulacak hususlar kanunla sınırlıdır. Temyiz edilebilen kararlar için miktar sınırı getirilmiştir. Yargıtay istinaf dilekçesinde belirtilen sebeplerle bağlıdır ve on beş gün içinde karar verir. Temyiz satıştan başka icra işlemlerini durdurmaz. Temyiz incelemesi duruşmasızdır. Teminat karşılığında icranın durdurulması kararı verilemez. Yargılamanın yenilenmesi kural olarak başvurulamaz, istisna olarak istihkak ve ihalenin feshi davasına başvurulabilir. Ceza kararları tazyik ve disiplin hapsinde yedi gün içinde kendisini numara bakımından takip eden icra mahkemesine itiraz edilebilir. İcra mahkemesinin tek dairesi varsa Asliye Ceza Mahkemesi'ne, icra ile Asliye'nin hakimi aynı ise en yakın Asliye Ceza Mahkemesi'ne gidilir. İtiraz incelemesi sonucu verilen kararlar kesindir. Diğer cezalarda yedi gün içinde temyiz yoluna başvurulabilir.
Genel mahkemeler, sulh hukuk, asliye hukuk, asliye ticaret mahkemeleridir. Bunların esas işleri icra işlerine bakmak değildir. Ancak icra hukukunda bazı dava ve işler genel mahkemeler tarafından yerine getirilir. Genel mahkemelerde görülen davaların hepsinde verilen kararlar maddi anlamda kesin hüküm teşkil eder. İcra hukukunda genel mahkemelerin bazı görevlerinden bahsedecek olursak, itirazın iptal davası, borçtan kurtulma davası, menfi tespit davası, istirdat yani geri alma davası, hacizde ve iflasta sıra cetveline itiraz davası, tasarrufun iptali davası, iflas davası, iflasta mal üçüncü kişinin elinde ise açılacak olan istihkak davası ve ihtiyati haciz kararı verilmesi davalarına bakar. Şimdi de takip işlemlerinden bahsedelim. Bir işlemin icra takip işlemi sayılabilmesi için icra organları tarafından yapılması, borçluya yönelik olarak yapılması, icra takibinin ilerlemesini sağlayıcı veya borçlunun hukuki durumuna zarar vermeye elverişli bir nitelikte olması gerekir. Bu şartların hepsinin gerçekleşmiş olması gerekmektedir. İcra takip işlemi sayılanlar ödeme emri tebliği, icra emri tebliği, haciz, satış, itirazın geçici ve kesin kaldırılması, borçluya süre verilmesi, borçluya depo kararı verilmesi. İcra takip işlemi sayılmayanlar ise takip talebi, haciz talebi, satış talebi, borçlunun ödeme emrine itirazı, paraların paylaştırılması, üçüncü kişilerin istihkak iddiasında bulunması. Elektronik işlemler, güvenli elektronik imza elle atılan imza ile aynı ispat gücüne sahiptir. Elektronik ortamda yapılan işlemlerde süre gün sonunda biter. Peki icra hukukunda sürelerle ilgili nasıl bir düzenleme vardır? Taraflarca konulan süreler ve icra organlarınca konulan süreler bulunmaktadır. Taraflarca konulan süreler kesin ve hak düşürücü süre niteliğindedir. Bu sürenin geçirilmesi halinde hak düşer, tarafların bu süreleri değiştirmesi mümkün değildir. İcra organlarında konulan süreler kesin ve hak düşürücü süre niteliğinde değildir. Yine de icra organları sürelere uymaz ise şikayet edilebilir. Zarar söz konusu olursa tazminat davası açılabilir. Şimdi de tebligat konusuna bakalım. Kural mesai günü ve saatlerinde ancak resmi ve adli tatil günlerinde gece vakti de yapılabilir. Posta yoluyla, memur aracılığıyla, isteyenlere de elektronik yolla ve ilan yoluyla yapılabilir. Elektronik yolla yapıldığında elektronik olarak tebliğ edildiğinden itibaren beşinci günün sonunda yapılmış sayılır. İlan yolunda, ilan yoluyla yapıldığında ise son ilan tarihinden itibaren yedi gün sonunda yapılmış sayılır.
Karar veren on beş günden fazla süre veremez. Avukatın bürosunda yapılacak tebligatlar resmi çalışma günü ve saati içerisinde yapılır. Usulüne uygun yapılmayan tebligat mutlak geçersiz sayılmaz, askıda geçersizdir. Geçersizliğine ilişkin mutlaka bir itiraz yapılıp bir prosedür gerçekleştirilmek zorundadır. Yoksa geçerli kabul edilir. Peki icra hukukunda tatil ve talik halleri nelerdir? Tatil halleri, birincisi gece vakti. Güneş batmasından bir saat sonra ve güneş doğmasından bir saat öncesine kadarki zaman dilimi tatil saatidir. Yani gece vaktidir. Bu nedenle gece vakti kural olarak icra takip işlemi yapılamaz. İstisna olarak gece iş görülen yerlerde hasılat hacizi yapılabilir. Gündüz başlayan hacize gece devam edilebilir. Mal kaçırılma durumu varsa gece hacizi yapılabilir. Yine gece tebligat yapılabilir. İkincisi hafta sonları, üçüncüsü resmi tatiller. Bugünlerde de icra takip işlemleri yapılamaz. İstisna olarak haciz yapılabilir, muhafaza tedbirleri alınabilir ve tebligat yapılabilir. Şimdi de talik erteleme hallerine bakalım. Borçlunun yakınlarından birinin ölümü, bu yakınları eşi, kan ve sırriyet itibariyle alt soy ve üst soydur. Borçlunun ölümü, alacaklının ölümü erteleme nedeni olamaz. Üçüncüsü borçlunun tutuklu veya hükümlü olması. Dördüncüsü borçlunun asker olması. Beşincisi borçlunun ağır hasta olması. Şimdi borçlunun yakınlarından birinin ölümü halinde ölüm günü dahil üç gün icra takip işlemi yapılamıyor. Borçlunun ölümü halinde mirasçılar mirası kabul etmişlerse üç gün, açıkça kabul veya red etmemişlerse üç ay icra takip işlemi yapılamıyor. Yine tutuklu hükümlülük, askerlik ve ağır hastalık durumunda da borçlu kendisine bir temsilci atayıncaya kadar veya sulh hukuk hakiminin tarafından bir vasi tayini yapılana kadar hakkında icra takip işlemi yapılamıyor. Talik halleri sürelere dahildir. Ancak bu sürenin son günü talik haline denk gelirse süre talikin bitiminden itibaren bir daha, bir gün daha uzar. Özel talik halleri ve erteleme halleri de vardır. Ama bu konuya önümüzdeki hafta devam edeceğiz inşallah. Allah'a emanet olun. Selamun aleyküm.